Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ madla'il fecr. Sallallahu aleyhi. Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem: Men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar, malumunuz yarın akşam inşallah Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olacağız. Mevlamız buyuruyor ki Kur'an-ı Azimüşşan'ı biz Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin kıymetli olmasının sebebi Kur'an-ı Azimüşşan'ın inmeye başlamasının sebebi arkadaşlar. Nedir Kadir Gecesi biliyor musun diyor Mevla Teala soruyor. Ve mâ edrâke mâ leyletül kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram Efendimiz'e anlatıyorlar. Diyorlar ki daha önceki ümmetlerde bin yıl yaşayanlar var biliyorsunuz. sekiz yüz, dokuz yüz altı neyse. seksen yıl ibadetten hiç kalkmayan, sırf ibadetle meşgul olan, dünyaya hiç bulaşmayan, kendisi ibadete adayan insanlar var. seksen yıl. Ya Resulallah demiş, bizim ömrümüz yok bu kadar. Nasıl olacak? O eski ümmetler bizim için ne düşünüyorlarmış biliyor musun? Onlara altmış yetmiş sene ömrü falan oldu deyince, ha onlar dese Allah arunlarını secdeden kaldırmayacaklar. Öyle düşünüyorlarmış bizim için. Devam ediyorum. seksen yıl deyince sahabe-i kiram Efendimiz'e, ya Resulallah bizim öyle ömrümüz yok. Biz nasıl yapacağız onlara? İşte Mevla Teala bak bir gecemize. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. İfadeye dikkat edin. Bin ay kadar değil, bin aydan daha hayırlıdır. Ya taban kaç? Bin ay. Taban. Devamı var. Yani seksen üç yıl dört ay. Bir gecemiz ihya edildiğinde en az aldığımız mükafat, en az.
Artık herkes geldi. Tenezzelül melâiketu ve ruh. O gece melekler iner, ruh iner, Cibril Emin iner. Fiyâ bi'izni Rabbihim min külli Mevla Teala müsaadesiyle iner. Selam. Sabaha kadar diyor Hazreti Allah. Güneş doğuncaya kadar onlar, fecr doğuncaya kadar onlara selam olsun diyor Hazreti Allah. Fecr doğuncaya kadar onlara selam olsun, selam olsun, emniyet olsun, bereket olsun. Mevla'nın da bir özel selamı var. O zaman insan şimdi de hazırlanmalı. Şimdi de hazırlanmalı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda buyuruyor ki men gâme men gâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben. Burası çok önemli. İmanlı olduğu halde Kadir Gecesi'ndeki bir ihya ederse ama mükafatını Allah'tan bekler olduğu halde. Ve ihtisaben. Mükafatı kimden bekliyor? Allah'tan. Gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Geçmiş bütün günahlar affedilir. Tereddütsüz kabul edeceksin, tereddütsüz. Ne buyuruyor? Allah'tan bekliyorsun, geçmiş günahların affedilir. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam bunu işte hissedebilir miyiz yarın akşam? Gel de bak hissediyor musun, hissetmiyor musun? O zaman paylaşalım. Benden söylemesi. Bir bak bakalım ya, bir de, bir dene bakalım ya. Bir sabaha kadar bu nasıl oluyormuş bu ibadetler ya. Şöyle bir zevken. Balığın denizde olduğu gibi, suda olduğu gibi öyle zevk alıyor ya böyle balık böyle falan. Öyle bir camide, mescitte böyle bir, bir zevk al bakalım sabaha kadar. O zaman anlaşılır o zaman. Allah, o zaman hissedeceksin böyle. Hakikaten hocam ben geçmiş günahlarımı affedildiğini hissettim diyeceksin o zaman. Ama yoksa öbür türlü sen zoraki bir takım şeylerle beraber bu iş zor olur. Netice itibariyle inşallah. Ancak Kadir Gecesi'nde bütün müminlere ricamız şu olsun arkadaşlar. Biz belki rahatlık içinde olabiliriz. İşte iftarımızdı, sahurumuzdu, şuyumuzdu, Ramazan şerifi güzel geçirebiliriz ama tüm dünyadaki Müslümanların dertlerini, dertleşiyoruz değil mi? Onların dertlerini düşünüyoruz değil mi? Onların sıkıntılarını hissediyoruz değil mi? Onların gerçekten çekmiş olduğu eziyetleri çekiyoruz değil mi? Eğer çekmiyorsak imanımızı gerçekten kuvvetlendirmemiz lazım ya. Dünyanın bir ucunda bir Müslüman ayağına iğne battığında diğer tarafından ah demiyorsa bu işin ciddiyeti anlaşılmış sayılmaz. Güzel insanlar, kıymetli insanlar, aman ha. Aman ha. Dünyadaki Müslümanların durumunu düşündüğümüz halde gerçekten kalbimiz incinmiyorsa o zaman biraz kendimizi kontrol edelim. İkinci madde, o yüzden çok dua edelim demek istedim. Onun için söyleyecektim burayı. Yarın akşam çok dua edelim inşallah. İkinci maddeyi söyleyeyim. İkinci madde de çok önemli. Şuraya hemen bağlıyorum. O da çok önemli. Gençliğimizin, gençlerimizin halini gördüğü halde, sokaklarda, belli yerlerde gençlerimizi gördüğü halde, genç kızlarımızın, genç erkeklerimizin halini gördüğü halde bir Müslümanın kalbi cız etmiyorsa rica ediyorum sen ilk önce imanını kuvvetlendirme hususunda dua et. İkinci defa da o gençlere dua et inşallah.
İçin cız etmiyorsa gerçekten ilk önce ya benim kalbim cız etmiyor de bir, bir defa ona dua et. Ona üzül yani. Bu gençliğin hali böyle olduğu halde sen rahatsın. O zaman demek ki sen bu işi hiç anlamamışsın. Bu çok önemli. Bir üçüncü maddeye söylüyorum. Bu da çok önemli. Bu yeni çıkarttım bu maddeyi. Açık söylüyorum. Çünkü baktım ki bu iş herhalde duaya kaldı. E ne hocam o? Müslümanların birbirisi arasındaki fitnesine de mutlaka dua edelim. Allah bu fitneleri kaldırsın Müslümanlar arasında. Yoksa bu fitnelerle bu zulüm bitmez. Bu küfrün hakimiyeti bitmez. O onun ayağının altını kay-, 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 kaydırmaya çalışacak. O ona bilmem o şöyleymiş, o böyleymiş, bilmem. Oo. Tam kafirlerin ekmeğe yağ sürmek sistemi işte. Bu zaten istedikleri bu ya. Üç Müslüman. Üç Müslüman kalmış. O üç Müslüman da yiyorlar kardeşim. O da birbirini yiyor. Ya yapma kardeşim ya. Onlar senin yemek şeyinden geleni yapıyor. Sen de birbirini yiyorsun. Yapma ya. Yapma Allah rızası için ya. Müslümanların birbirini gerçekten hakkıyla sevmesi için de dua etmeyi inşallah ne yapmayalım? İhmal etmeyelim. Şimdi son e, ifadelerimi söylüyorum. İlk defa bu sene açıklıyorum. Geçen seneki çalışmamız, daha önceki seneki çalışmamız örnek genç konferansları olarak çalışma yapmıştık. Geçen seneki çalışmamız Türkiye Hatibini Seçiyor yarışması yaptık. Türkiye Hatibini Seçiyor. E, ve beş yüz hoca, beş yüz talebe arasında yaptık bu çalışmayı. iki bin on dördüncü bu sene şimdi açıklıyorum. Yani iki bin on üç iki bin on dördüncü açıklıyorum size inşallah. Tekrar ediyorum, daha önce konferanslar vardı, işte hayat dersi konferansları vardı, merasimler yapıyorduk, filan yapıyorduk, fişman yapıyorduk. Bu sene iki bin on üç iki bin on dört senesi çerçevesinde inşallah bütün hoca kardeşlerimizle beraber, aynı zamanda bütün camiaları davet ederek, hiç kimseye ayrım yapmaksızın, Diyanet'in bütün kadroları davet ederek, bütün halkımızı davet ederek, hiç kimseye ayrım yapmaksızın, herkes bu yarışmalara katılmasını sağlayacak şekilde inşallah bu sene Türkiye peygamberine sahip çıkıyoruz.
İnşallah.
Yarışmalar yapacağız arkadaşlar. Tüm dünyada peygambere hakaret edilirken, saldırılırken eğer sessiz kalıyorsan o zaman ben sana daha ne diyeyim be kardeşim. O yüzden ne yapacağız? Peygamberi evvela tanımamız lazım diye onunla alakalı bir çalışma yapacağız. Nedir o? Bir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı. İlk, birinci konu. İki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sosyal yaşantısı, idarecilik vasfı.
Üç. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aile hayatı. Dört. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çekmiş olduğu eziyetler. Beş. Peygamberlik öncesinde gençliği olduğu halde gençlik hayatı. Bak, peygamber olmadığı halde bile gençliğini bir inceleyelim. Bir de çocuklar kısmı var. Beş tane konu büyükler için. Dört tane konu da çocuklar için var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in anne ve babasıyla alakalı durumu. E bir bak bakalım nasılmış. İkinci madde çocuklara davranışı. Üçüncü madde çocukluk dönemi. Çocuklarla, çocuklarla alakalı olduğu çok konular. Dördüncü madde ibadetlere karşı düşkünlüğü. Bu dokuz maddeyle dört tanesi ufak, beş tanesi büyükler için ait. Bütün camiaları davet ederek, bütün halkı davet ederek bu yarışmaları inşallah bugün itibariyle başlatmış olacağız. İlk önce kayıtları yapacağız. Herkesin katılmasına sağlayacağız. Ondan sonra bu işi tabii biliyorsunuz daha önce gibi finalleri olacak inşallah. Hocam ilgisiz kalırsak vallahi kendin bilirsin. Söylersin peygambere ahirette ben böyle çalışmalar vardı, böyle mücadeleler vardı, ben de ilgisiz kaldım dersin peygambere de. Bak bakalım nasıl karşılanır. Evet, bu da iki bin on üç iki bin on dört çalışmamızın inşallah bugün ilk defa size açıklıyorum. Daha açıklanmamıştı. İlk defa size açıklıyorum. Daha ne yapıyorsunuz bu hakta? Şimdi artık yavaş yavaş açıklanacak demektir bu. Ama unutmayın ifade, hiç olmazsa kafanıza yerleşsin. Pey- Türkiye peygamberine sahip çıkıyor. Lazım mı değil mi de bir de onu da düşünün inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam. Kelamullahil melikil sellem kema galallahu teala tebarek fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû evfû bil ukud. Ey iman edenler, Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani şerefi safihi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ barakte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansur men nasara din ve hdil men khazal müslimin. Allahümme aziz İslam ve müslimin. Allahümme qahir el keferete vel fecrete vel mülhidin. Allahümme eskil zalimin zalimin ve hricna min beynihim salimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.